Tamam, siz bana gönderin evrakları, olay yerini falan.
Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayız.
Ben sisteme girişini yapayım. O araç oradaysa fotoğraflarını da gönderin. Hemen sonuçlanınca tekrar irtibata geçeriz.
Bugün belediyeden gelen hediyeleri inceleyeceğiz.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Evet, şöyle belediyeden gelenler işte bunlar, böyle bir oyuncak geldi, böyle kartları. Mesela tarak plastik değil mi? Plastik atıyoruz böyle güzel bir oyun şöyle. Bir tane de şunun içinde kitap var. Eyüp Sultan Belediyesi'nden geldi. Ben Eyüp'te oturuyorum. Şöyle güzel bir boyama kitabı var. Şu kutusu da şöyle işte, böyle oyunun nasıl oynanacağı var. Şurada öyle bir tane yedek sap yani plastik. Burada da böyle seviye şeyleri var mesela, geri dön ne kadar çok yaparsan onlardan kazanıyorsun. Nedeni ise durun şöyle şu şeyden olması, böyle ben pencereye böyle astım yani. Siz de asıp asıp böyle internete atın böyle yani. Evde kal Eyüp Sultan yazmanız yeterli ama başka yerde oturuyorsanız işte başka bir şey de yazabilirsiniz mesela. Gebze'de oturuyorsanız evde kal Gebze ya da Ulus'ta oturuyorsanız evde kal Ulus diye bir şey yazabilirsiniz. Şimdi gösterdim böyle. Şimdi göstereyim şöyle kartları. İlk önce böyle bir tane şey var böyle. Böyle plastik şeyleri var. Bir tane böyle şey var. Yani bunu da koyalım. Hep böyle hepsini inceleyeceğiz. Bir tane de böyle. Böyle geçiyorum. Evet. Bir tane böyle. Bir tane böyle. Durun bir daha göstereyim. Belki tam hızlı olduğu için. Bir de kamerayı şu an kendim tutuyorum yani zorluk çekiyorum yani. Normalde kuzenim çekiyordu yani kameramanım yok. Evet, bir tane şöyle var. Durun bir daha göstereyim yani bazılarınız göremez belki, hızlı çekiyorum birazcık. Evet. Yavaşça geçeyim. Evet, burada da gördüğünüz gibi var işte yara bandı, ıslak mendil. Birazcık uzaktan çekiyor. Bakın sakız bile var yani, her şey detay detay. Çocuk bezi var mesela işte. Sonra da çay poşeti var. Şöyle porselen tabak. Bunu da geçelim. Az kaldı. Bir tane böyle.
Bir de arkalarında şöyle gruplar da yazıyor. Mesela bunlar evsel atık yani. Siz de böyle şey belediyeye sadece hani ev ilini yani nerede oturuyorsanız yani onu yazıp böyle evde kal demeniz yeterli işte. Bir de gökkuşağı çizin. Bir tane şöyle mesela durum en başında. Böyle burada hem plastik evsel gibi şeyler var yani. Bu da hem evsel hem plastik. Evet. Şey videomuz bitti. Evet, kısa bir video oldu. Yani sadece oyuncağı tanıttık. Ama yani şey bu kadar yapabildik yani. Eğer böyle daha çok tanıtma şey istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Ya bay bay, bir de kanalıma abone olmayı unutmayın yani. Kanalım, eğer videoyu beğendiyseniz like atın ve diğer videolardan da haberdar olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Bay bay.